Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den namazda uyarı tesbihi el çırpması bölümündeyiz. altı bin iki yüz doksan sekizinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam namazda ihtiyaç halinde kadınların ellerini çırpmasına, erkeklerin de Subhanallah demesine ruhsat tanıdı. İmam bir hata yaptı. Bir yerde takıldı. Mesela işte örnek veriyorum, secdeye gitmesi gerekirken gitmedi. Secdeye gidecek, git, gidecekken kalktı. Ya da işte e, üçüncü rekatta tahiyyat okudu. Yaşıyoruz bunları. Dördüncü rekattayken beşe kalktı gibi. Ne diyeceksin? Subhanallah diyeceksin. İmam bir duracak. Çözmeye çalışacak. Çözerse güzel. Kadın ne yapacak? Kadın böyle yapacak. Bunu yapacak. İmamı uyaracak. Velhamdülillah.